Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Construction Simulator'da köprü inşaatına devam edeceğiz. İnşallah eğer şu sondaj işini geçebilirsem. Aracı değiştireyim dedim. Ama yatırabiliyor muyum? Neydi ki, neyle yatırmıştım ki? Nasıl? Bilmiyorum. Araca binerken yatırabiliyorduk yani. İnşallah bu sefer olur. Olmazsa görev atlayacağız arkadaşlar. Şey eminim yani. Oyuncular da videomu izleyip burayı düzeltsin o zaman. Bunda çünkü hiç o, o, bu beşinci kez oyunu yeniden başlatışım. Yazık günah değil mi bana ya? Oyun efsane, oyunda bir sıkıntı yok oyun. Zaten oyuna laf etmiyorum. Oyundaki hatalara laf ediyorum biz. Şeydekiyle bile biraz uğraşınca dün oldu. Ama bugün bu tarafa asla yapamadım hiç. Liberle gerek bakayım. Belki sende bak vardır. Zorladığımız zaman çıktı. Abi bir dakika olmuş. Evet, şuradan kancayı yendirelim. Yendir yendir. İndir indir. İndir indir indir. Tamam. Tamam. Herhalde olur. Buradan da al artık yani bir zahmet. Evet, oyun efsane zaten. Oyuna bir lafımız yok. Bizim oyunun içindeki hatalara biz. Aynı bug'lar var. Olmuyor bug'lar olmuyor. Tamam. Sondaj kulesini bağladım şu an sondaj kulesini. Gidiyorum bakalım. Artık Bismillahirrahmanirrahim diyerek deneyeceğiz. Olmazsa geçiyorum. Bakalım inşallah olur. Dua edin olsun arkadaşlar. Yoksa yarım saat uğraşacağız. Güncellemeyle düzeltirler tabii. Evet oldu. Ya ben dedim. Yani demek ki işi aktif bırakmışım, ondan olmamış. Tamam. Oyuncular kusura bakmayın. Benden kaynaklanmış.
Evet. Bu video bir yirmi otuz dakika olabilir çünkü ben bu sondaj işini bir an önce bitirmem lazım. Bir de sondaja dair bir sürü sorunu çözdük diyorlardı. Bundan dolayı zaten bir sıkıntı beklemiyorum fazla da. Yapımcılar bana key yolluyor arkadaşlar. Keyler bana geliyor. Söylemiş olayım. Keyler Ahmet'e, Ahmet'e diyorum işte, bana yollanıyor. Bence ama yirmi üç Season Pass olmayacak. Yani ne diyorsam tuttu şu ana kadar. Bence olmayacak. Bilmiyorum. Nerede bu? Yanlış yanlış bir dakika. Dibine gireyim mi? yetmiş beş. Evet, sonunda zorlayan şeyi bitirdik. Hepsini del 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 del. Tamam arkadaşlar, bitti, bırakalım artık. Hmm, hemen şöyle. Tabi bunu bırakmak için şuraya iyice bir kazmam lazım. Çünkü fulle dolmadan bırakmıyor. Sıkıntı mı artık, neyse. Bilmiyorum. Hemen atlayalım araçtan çünkü bir gündüz yapacağız. Gündüz yapmazsak olmaz. Ayıp olur. Allah'a şükürler olsun, oldu sonunda. Şimdi mikseri getireceğiz. Mikserle bundan sonraki videomuzda şey yaparız. Ya da hatta bu videoda mikserle beton da dökelim. O da bitsin. Hızlıca yapayım şu sondajları da. Hatta bir dakika şöyle dönelim. Zaten geriye kalmış altı tane. Fazla yok. Evet, hemen yapıştıralım. Tozlar mozlar zaten efsane. Oyunda yepyeni makineler görmek, şeyler görmek bizi, bizi heyecanlandırıyor tabii ki. Her zaman olduğu gibi.
Otomatik dönmesi o herhalde bug. Düzeltirler. Evet. Tamamdır. Şimdi hemen vinç moduna geçiyoruz. Geçelim. Az ileri gelip şunu alalım. Alalım. Ondan sonra hemen geri gidelim. Tamam, bir şöyle şey yapalım. İki. Birazcık daha yukarı alacağız. Yanlış basıyorum. Az daha ittireceğiz. Ha, tamam. Şimdi şöyle iyi gibi. Yapıştıralım gitsin. Bu sesler besler zaten efsane yani. Oyuna diyeceğim bir söz yok. Ama şu bug'lar, sıkıntılar sıkıntı yani. Ama bunları çözerler. Özellikle optimizasyonu kötüydü. İlk çıktığında yavaş yavaş iyileşe iyileşe buralara kadar geldi. İyi yani. Özellikle şey bir iki Season Pass zaten efsane. Ama ben zaten biliyordum bir iki Season Pass'in olacağını. bir iki Season Pass olacaktı zaten, belliydi. Gidişle. yetmiş beş bu da bitti. Tamam, bu da bitti arkadaşlar. Hemen yedi dakika oldu zaten. Hızlı hızlı çaka çaka gidiyoruz. Bunlar fore kazık diyor. Türkiye'de fore kazık diye geçiyor. Kazık çakma makinesi. Bak efsane değil mi ya? Arkadaşlar işte bunları almak için para kazanmamız lazım maalesef ki. Maalesef ki demeyeyim, para kazanmamız lazım yani. Makineler e, şeyde de pahalı. Gerçek hayatta zaten bayağı pahalılar. Ama Türkiye'de bunlardan çok var ya. Aldım bir tane fotoğraf. Hemen şunu yapıştıralım. Buga girmesin. Bir dakika. Geri doğru gidelim. Hemen aracımızı topladık. İleriye verdik. Tamam. Armı biraz kırdık. Armı, bomba. Neyse. Hmm, hemen çakmaya devam. sekiz dakika oldu. Bir yirmi yok on beş olur. on beş dakikaya yakın olur videomuz. otuz üç. Bug'lar bir anda gidiyor, bir anda geri geliyor mesela. Öyle bir sıkıntı da var. Az önce bug değil mesela oyun, şimdi bir anda bug hale geldi. Hemen Hadi hadi. Maalesef ki yine bak. Buga girdi. Buga girdi maalesef ki. Hemen geri bir daha ya. Oo, ben şu oyunu sevmiyorum oyunun işte. Bu oyunu hiç sevmiyorum. Az önce iki tanesini nasıl yaptık? Şimdi yapamıyorum. Ha işte bak daha. Bir dakika. Ben bu videoyu da yükleyeyim en iyisi. Çünkü nerede? Oyunu yeniden başlatayım geliyorum. Tamam. Ben hemen şuradan Alt F dört.